Kızlar, bu tamamen benim çok heyecanlandığım bir video olduğu için burada başlatıyorum. Kimseye göstermeyeyim de. Ee, şöyle event'e gidiyorum. Ee, hayatımın ilk eventi, çok heyecanlıyım. Ee, gidiyorum şu an, bayağı gidiyorum. Sen kanalda kalmaya devam et ve gerçekten ne yaşadıysam hepsini tek tek bir bir göstereceğim size. Evimin e, otoparkında, bahçesindeyim. Uf, gidiyorum. Bay bay.
Ee, şimdi bir Big Chef'e geldim. İşle ilgili Astoria İş Merkezi'ne gelmiştim burada Mecidiyeköy'de. Şu menüyü söyledim. Etli bir tabakmış çünkü aç karnına oraya gidip bayılmak istemiyorum. Şöyle ekmek getirdiler. Birazcık bir şeyler getirdiler. Yemeğimi yiyeceğim ve devam edeceğim. Aşırı aşırı çok heyecanlıyım kız. Ay bildiğiniz gibi değil ha. Gerçekten çok iyi niyetimle söylüyorum. Şu an Astoria İş Merkezi'ndeyim ve buradaki Big Chef hayatımda gördüğüm en pozitif, en mutlu çalışanların olduğu bir şube. Aşırı derecede hoşuma gitti. Ee, çok tatlı çocuklar çalışıyor burada. Çok tatlı kızlar çalışıyor. Kapıdaki güvenlik bile mutlu. Ya o kadar alışık değilim ki galiba İstanbul'da insanların yüzünün gülmemesine. Yüzü gülen insanlar var burada. Şok olmuş gibi şok oldum. Ee, bilmiyorum ama galiba bundan sonra buradaki Big Chef'e gelip yemek yiyeceğim falan noktasındayım. Çok tatlı, çok iyiydi. Çok iyi hissettim kendimi. Uzun zamandır iyi hissetmiyordum zaten kendimi ama ilk defa çok güzel hissettim. Şimdi şöyle bir yere geldik, göstereceğim ama herkes aşırı derece sıra bekliyor gibi bir durum var şu anda. İçeri girdiğimizde nelerle karşılaşacağımızı hep beraber görüp öğreneceğiz aslında. Geldim, sırada bekliyorum. Sanırım ilk ben girdim. O yüzden hemen şöyle daha hiç kimse yokken göstereyim. Ortalama iki bin iki bin beş yüz influencer bugün burada olacakmış. Aşırı kalabalık olacak. Ama en boş halini sanırım şu an ben gösteriyorum. Şu tarafta markalar var, standları var. Nivea'nın standına geldim şimdi. Yüzümde ne var ne yok ortaya dökeceğiz. Dur bakalım. Zaten normalde de Kiperi'nin ürünlerini kullanıyordum. Bir alayım. Teşekkür ederim. Vallahi hiç hayır diyemeyeceğim ama bir tane kutu şuradan göstereyim. Kazanmıştım. Tekrar çarkı çevirdim.
Yine sizlerle birlikte olacağız.
Evet.
Ve bu söyleşide çok değerli isimler bizlerle birlikte Kifer'in standında buluşacağız ve kolajenle mutfaktayız konulu keyifli bir sohbetimiz olacak. Sevgili Buse Terim, Mine Karadeniz ve Rojda Sarıkaya bizlerle birlikte olacak. Kifer'in standında sizlerle buluşacağız. Orada çok keyifli bir sohbet olacak gerçekten. Kaçırmak istemeyenleri kolajenle mutfaktayız konulu Öncelikle mesela Buse Hanım'ınkinden başlayalım.
Bayağı burada biraz sonra parfüm yapacağız arkadaşlar.
Evet, şimdi yüzüne bakıyoruz.
Ben geldim baştan burada yerimi aldım.
Gördük gözlerden.
Yapacak bir şey yok.
Bu çevrende var mı hiç influencer arkadaşlarında bunu işten çıkartıp e, gerçekten de yaşam
Tabii ki de. Tabii ki de var. Bu arada gerçek hayatında da influencer olan insanlar daha rahat influencer oluyor. Çünkü mesela bazı insanlar vardır. Bütün çevresi ona soru sorar. İşte ona güzellik e, sırlarını sorar. Ona mesela ilaç kullanmak istediğinde ona sorar.
Bunu onlara uzatıyoruz.
Merhaba, herkes hoş geldi. Güzel bir workshop'umuz var. Ee,
Vallahi normal şartlarda şu anda değil de akşam saat yedi buçuktan sonra da Edis'in konseri var açıkçası ama durulabilecek gibi değil. E, alan çok yetersiz ve çok küçük ve e, aş-, yani gidemeyiz. Ben öyle düşünüyorum. Yani burada <laughs> bekli duramayız gibi geliyor ve işte insanlara poşetler dağıtılıyor, ürünler. Çok güzel, çok teşekkür ederiz hepsi için. Ama onlardan bir tanesini alabilmeniz için e, yaklaşık bir, bir buçuk saat, saat sırada beklemeniz falan gerekiyor. Yani güzel bir etkinlik olmuş ama bence organizasyonda kişi sayısını mı toplamadılar, ne yaptılar hiçbir fikrim yok. Güzeldi. Çok sevdiğim, e, insanlara denk geldim. Çok güzel bir buluşma oldu. Çok yorucu oldu. E, ayaktayız ve ayaklarım şişti. O yüzden galiba biraz erken kaçacağım. Şöyle bir girişi vardı. Evet. Bu arada aşırı deli gibi trafik vardı ve nasıl gideceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Herkese hello. Niye hello dediğimi açıklamak istiyorum. Çünkü iki gün geçti aradan. Aldıklarımı göstereceğim. Şu içimdeki body'yi aldım. Şu kabanı aldım. Bir tane trench coat aldım da bugün hangisini giyeceğim bir türlü karar veremedim. Bunu çok beğendim. Biraz bilmiyorum her şey neden bu kadar pahalı, hiçbir fikrim yok. Eskiden bir şey alırken bu kadar zorlamazdı beni. Artık bir şey almak için düşünüyorum ve gerçekten bilmiyorum, her şey çok pahalı. Şu aldığım trench coat'u da göstermek istiyorum. Şu trench coat'u Stradivarius'tan aldım. Benim uzun, aynısının uzunu var zaten. Bir de kısasını almak istedim. Bu sene böyle kısalar daha bir moda. Çok beğendim ikisini de. Hem uzun kabanım var hem uzun trench coat'um var. Bunlar da kısa olanı olsun diye aldım. Kolları biraz bol. Çok hoşuma gitti. Umarım siz de <laughs> beğenirsiniz. Mikrofon sesini kapatmamışımdır. İki gün geçti. E, Trendyol'un etkinliğine gittiğimden e, beri. Trendyol'un etkinliği maalesef e, çok beklediğim gibi bir etkinlik değildi. Hemen kısa bir dedikodudan bahsetmek istiyorum. üç bin kişiye yakın sadece influencer vardı. Ya tabii ki de bunları en azından bir dörde bölebilirdi. Segment segment deyip insanları ayırmayı doğru bulmuyorum ama gerçekten nefes alınmıyordu. Örnek veriyorum, on iki tane stand var, on iki tane marka var. Atarak söylüyorum sayıyı.
Gerçekten benim o markanın önüne gidip video çekmem gerekiyor ya, çekemiyorum. Çekemiyorum çünkü zaten hepsinde saatlerce ayakta sırada bekleyeceğin kadar e, insan vardı. O yüzden e, yani çok geçe kalmadan bir de topuklu ayakkabı falan giymiştim. Yani şöyle düşünün, oturacak yer bulursanız kalkamazsınız. Çünkü bulduğunuzda eğer kalkarsanız bir daha oturamazsınız. Yani ben etkinlikte çok fazla eksik gördüm. Çok üzüldüm. Yani çok üzüldüm gerçekten. Yani şöyle söyleyeyim. Ben oraya gittiğim zaman oradaki tüm standlarda bir içerik çekmeyi hedeflemiştim ama öyle olmadı. Çünkü değil içerik çekmek, e, markadan markayla tanışmaya bile, konuşmaya bile fırsatım olmadı. Bir de mesela en son bir marka, adını vermeyeceğim tabii ki de, e, artık herhalde onlar da bıktığı için çalışanlara da yazık yani, oradaki çalışanlara, o markanın çalışanlarına, ürünleri insanlara kafalarına attı. Yani resmen e, doğru dürüst bir ürün ve hediye alamadan ben geri döndüm. Urban'dan ve Kiper'inden yani alamadım derken zaten onların bize vermesi gerekiyor. Onun için ya o etkinlik. Çünkü biz de onların ürünlerinin reklamlarını yapıyoruz aslında. Neyse yani anlayacağınız çok e, sıcak değilim. Evet, Trendyol'u çok seviyorum. Gerçekten benim ilk göz ağrım. İlk iş, ilk link verip para kazandığım yer çok küçük de olsa orası. O yüzden üzüldüm yani böyle bir noktada olduğumuz için. Neyse her neyse, su yoktu bir de. Bir de su yoktu. Su hiç yoktu. Su yoktu. Ve şu an zaten TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da bunun dedikodusu dönüyor bu arada. Herkes birbirini gömüyor canım benim. Ya yapacak bir şey yok. Şuradan bir şeyimi, kremimi alacağım da. A V M'ye gittim, kendime bir şeyler aldım. Bugün de oğluma bir, bir şeyler alacağım. Çünkü okul pantolonu iki tane var, yetmiyor. Hafta içi yıkasam da kurumuyor. Kurutma makinesi alamam, evimde yer yok. O sebepten ötürü gidip oğluma iki pantolon daha alacağım ki haftada bir gün çamaşır makinesini çalıştırayım diye. Şu Vivify'ın nemlendiricisini kullandım. Çok seviyorum, biliyorsunuz. Bu arada diğer vloglarımı izlemeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, çektiğim <laughs> Trendyol etkinliğinden video koyabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten ben de merakla bekliyorum bu videoyu editlerken başıma neler gelecek diye. Çok merak ediyorum kız. O ne o?